Kenardan.
Ben biraz uzakta mı kaldım?
Evet. Biz geçtik orayı.
Ay, bıçaklar.
Geçin.
Hadi geliyorum ben.
Bunu kaybettim.
Bunu al.
Böyle.
Zıpla. Zıpla.
Zıpladım.
Ete zıpla. Ete.
Şimdi buradan geçiyor.
Hadi. <laughs> Hepsinden geç. Ben oradan, sen de buradan.
Bu. Ben bile çıktım.
Biliyorum. Biliyorum. Ben de bile çıktım.
Şimdi bu kaydıranı üstü.
Hadi bekle babamı. Babamı heh geldi. Düğmeye basın. Ölersiniz. Hadi. Buradan gidiyor. Boşluklar var burada. Dikkat edin.
Ben de şuna zıplayayım.
Boşluk. Ay.
Ya baba ne yapıyorsun?
Aşağı düştü.
Ne yapıyorsun?
Hop.
Hadi bu taraftan. Kemiklerden. Dur benimki de ha.
Aa ölüyor.
Ölemiyorum. Yanlışa basınca.
Düşersen ölersin.
İnternet gidiyor.
Aa. Hı. Vı.
Bastım ben.
Vı. Ben de. Vı.
Geçtim. Hadi geçin.
Vı. Vı. Vı.
Hadi gelin. Hı, gelmişsin. Hadi bay bay. Ay. Çıkalım. Buradan da çıkalım. Allah'ım çıkalım. Allah bu yer biz nasıl geçeceğiz?
Ben yaparım.
Kıyık bunlar, kıyık. Kıyık salaklar.
Aha.
Babam bekliyordu.
Baba istersen ben yapayım.
Yapma. Geliyor bak. Ah. Hadi gelsene.
Geldim ben.
Yüksek kalmış.
Buraya. Wow, kaydı.
Benim de ya.
Aa, şeyler varmış ne güzel.
Anama zıplayıp zıplayıp diyor. Ben de üç üç diyorum ya.
Huu, zıplayın.
Ya internet çekmiyor diyor benimkinde. Bak şimdi. Niye öyle yapıyor?
Bilmem. Çekiyor aslında.
Çekiyor.
Ben yanlışlıkla durdurma tuşuna basıyorum sanırım.
Durdurma taşına basmıyor. on ikinci senedeyiz.
Aa, düştüm öldüm öldüm.
on ikinci. on iki.
on iki mi oldu?
on iki oldu. on iki. on iki.
Aa, çok güzel aşağı atlasam ne olur? Ben bunun yukarısından yiyorum.
Uy, buradan zıplanmıyor.
Baba dur.
Şuradan zıplıyorum.
Ay. Bu oyunun içine düşündü.
Gelin buradan zıp.
Ya benim internet çekmiyor bir türlü.
Tamam. Ya internet çekiyor bir türlü. Çekiyor. Çekiyor ama böyle oluyor.
Oğlum sen bakayım bir. Ver bakayım niye?
Benim zaman saklanmıştım. Ben çok iyi bir yer biliyorum orada.
Hadi bakalım.
Düşündüm çok iyi bir yer.
Tamam.
Çok iyi ama çok. Kime be hoca?
Herkes bakalım. Girdin mi Simoş sen? Hı hı. Tüh.
Hayır.
Geçti bizi. Tüh.
Dur.
Hadi başlıyoruz.
Şimdi ben çok iyi bir yer biliyorum.
Hadi.
Beni takip edin. Beni beni. Beni takip edin. Bu benim.
Tamam. Tamam. Yanındayız.
Hadi gel. Zıpla buraya.
Simoş niye aşağıya zıplıyor? Hı hı.
Şimdi bu tarafa. Şimdi aşağı düş.
Oğlum boşuna niye o zaman oraya çık? <laughs> Yürüyün boş.
<laughs> Sizi kandırmak için.
<laughs>
Gelin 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 hadi gelin. Şaka yap. Hadi az saniye kaldı. Hadi hadi çabuk çabuk. Şuraya gideceğiz.
Oğlum orada hiçbir şey yok. Bizi bulur orada.
Bulma.
Gizli bir yer varsa oraya gidelim.
Aa buraya saklandım. Buraya buraya buraya. İki, üç tane beş tane. Çabuk olun.
Bunun içine mi saklanıyorum?
Evet ya.
Ha şöyle durabiliyorum. Bak ben içine saklandım. Gözük.
Ama benim saçım gözüküyor.
O zaman olmaz. Başka bir yerine saklan.
Hayır hayır hayır.
Oğlum öyle görür bizi.
Gelmez ki.
<laughs> Nasıl?
Burayı bilmiyor.
Sen görüyorsan bizi de görür. Bak sen gözüküyorsun. Kafan gözüküyor. Simoş'un da gözüküyor. Neyse böyle duralım. Belki görmez.
Aa yürümüyor. O zaman hiç kimse yakalayamaz.
Aa, oyun oynamayı unuttum mu acaba?
Sibel yanıma gelme, yanıma gel. Sen de elin çıkıyor.
Ee, bu çocuk bizi aramıyor.
Evet.
Unutmuş bu oynamayı.
O zaman herkes kazanır. Değil mi?
Herkes kazanır.
Niye yapmasın?
Kim?
Ben de. Hiçbir yere gitmiyor. İzlemeyin, izlemeyin. İzlemeyin, hiçbir yere gitmiyor.
Ne güzel saklanmıştık bak şimdi.
İzlemeyin, izlemeyin lan. Sen orada, seni orada görer.
Görmez evet. O çocuk oyunda değil ki. Aha bakayım. Yok. Oynamıyor o çocuk. Boşu boşuna şey yaptırdı bize.
Oynattıydı değil mi?
Oynattırdı. Ben kapatayım bari.
Niye, niye oraya gittin baba?